Herkese merhaba. Bu videoda Temu'nun WhatsApp bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra Temu sohbetine giriyoruz. Daha sonra mesaj kısmına büyük harflerle durdur yazıp gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi Temu'dan yanıt olarak aboneliğinizi başarıyla iptal ettiniz yanıtı geliyor. Bu sayede Temu WhatsApp bildirimlerini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.